Onun için de Allah iyiliğinizi versin. Bir, yirmi dördüncü mektup. Eğer Risale-i Nur olmasaydı böyle bağıracaktınız siz de. Maç mı var?
Evet.
Ha, böyle olacaktınız. Gol! Tamam, ne oldu? Hiç. Senin ecdadın yirmi bir yaşında onların hakiki kalesine topunu soktu. yirmi bir yaşında onların kalesine hakiki topu soktu. Topkapı surlarına, kalelerine topu sokmadı mı Fatih? Ama münafıklar kitaplarda elli altmış yaşındaki bir adamın resmini yayınlıyorlar. yirmi bir yaşında tek tek kılları çıkmıştı, sakalı çıkmıştı. Daha büyükleri bile terlememişti. Öyle resim kitaplara koymuyorlar ki antika çocuklara harika olmasın. Çünkü dünya tarihinde yirmi bir yaşında bir insanın böyle tarih açıp tarih kapatan emsali olmadığı ecdadının nesli bilmesin diye elli altmış yaşındaki Fatih'in resmini koyuyorlar. Sebebi elli altmış yaşındaki insanın böyle bir futuhata, fethiye muvaffak olması sıradan olabiliyor. Var çünkü. Ama yirmi bir yaşındaki mümkün değil. Onun için yirmi bir yaşındaki hiçbir resmi yoktur. Oysa İstanbul yirmi bir yaşında fethedilmiştir. Bak, işte gol, bütün kafalar orada. Ama senin bak o yirmi bir yaşındaki insan Topkapı kalelerine, Bizans'ın top, kalelerine hakiki, hakiki topu soktu.
Tarih değiştirdi.
Tarih değiştirdi. Bak siz de öyle, biz de öyle bağıracaktık da. Peki Risale-i Nur. Bak.
Eğer yenerlerse onları da yarın yazacaklar gazeteye. Ta tarih yazdı.
Yani şimdiki yirmi bir yaşındakiler kendi on metrekare odasını fethedemiyor.
Yani onların aleminde.
Daha kendimi fethedemiyorum.